Türkiye'ye müjde. Merhaba değerli futbol severler. Türkiye'ye müjdeli haber. UEFA Ülke Kupası sıralaması güncellendi. Avrupa futbolunun en önemli iki ve üç numaralı organizasyonu UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi'nde son on altı playoff turu maçları heyecanı sona erdi. Temsilcimiz Trabzonspor'un performansı UEFA ülke sıralamasını da etkiledi. İşte ülke puanı sıralamasında son durum. UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Kupası Ligi'nde son on altı playoff turu heyecanı oynayan rövanş maçlarıyla birlikte sona erdi. Temsilcilerimizden Trabzonspor UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Basel ile karşı karşıya geldi. Temsilcimizin ve diğer takımların maçları tamamlamasının ardından UEFA ülke puan sıralaması da son durum belli olmuş oldu. Trabzonspor'un performansının ardından ülke sıralamasında son durum merak edilmeye başladı ve işte ülke ülke puan durumu. Başakşehir grubu lider bitirdi. UEFA Konferans Ligi'nde temsilcimiz Başakşehir grubu on üç puanla lider tamamladı. UEFA Avrupa Konferans Ligi son on altı turunu kura çekiminde seri başı olan Başakşehir grup aşamasında oynadığı altı maçın dördünü rakiplerine üstünlüğü kurmaya başardı. Turuncu lacivertler bir beraberlik ve bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Sivasspor zirvede tamamladı. Rıza Çalımbay yönetimindeki Sivasspor UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde G grubunu zirvede bitirdi. Kırmızı Beyazlar grubunu lider olarak tamamladı ve UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde seri başı olarak kura çekiminde yer alma hakkını elde etti. Sivasspor grupta oynadığı altı müsabakada üç galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet yaşadı. Fenerbahçe namağlup lider. UEFA Avrupa Ligi B grubundaki temsilcimiz Fenerbahçe B grubunda namağlup lider tamamladı. Sarı lacivertler altı maçta dört galibiyet ve iki beraberlikle sahadan ayrıldı. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde son altı turundaki kura çekimlerinde seri başı olarak yer alacak. Trabzonspor Basel'e elendi. UEFA Avrupa Ligi'ndeki grubundaki üçüncü sırada tamamlayan Trabzonspor UEFA Avrupa Konferans Ligi'nin son on altı turu playoff turunda Basel ile eş-, eşleşti. Avrupa'da Bordo Mavililer ilk maçta ta-, rakibine bir sıfır skorla mağlup etti. İkinci maçta ise iki bir yenilen temsilcimiz Avrupa Kupalarına veda etti. Kritik eşik UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde son on altıda playoff turları maçlarında oynanmasının ardından kritik bir eşik geride kaldı. Ülke sıralamasındaki rakiplerindeki İsviçre'nin sadece bir takım kaldı. Üst sıralarda yer alan Sırbistan ile Avusturya'nın Avrupa Kupalarında devam eden herhangi bir temsilcisi bulunmuyor. İşte UEFA ülke puanı sıralamasında son durum. on dördüncü sırada Çekya var. yirmi dokuz bin elli takım kalmamış şu an oynayacak. İsviçre yirmi dokuz bin yüz yetmiş beş bir takım var. Türkiye on ikinci sırada otuz bir bin yüz, Sırbistan on bir, Avusturya on ve İskoçya dokuzuncu sırada. Türkiye'nin UEFA ülke sıralamasında onuncu sırada. Şampiyonlar Ligi grup aşamasında doğrudan katılım çekilmesi için Fenerbahçe, Sivasspor ve Tra-, e, Başakşehir'in toplamda en az altı galibiyet alması gerekiyor.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda etkileyecek. Evet, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Avrupa Konferans Ligi'ndeki temsilcilerimiz bu sezon aldıkları puanlar gelecek sezon iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu etkileyecek. U E F A'da ülke puanlaması sıralamasında Türkiye'de eğer ilk ona girerse iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Süper Lig şampiyonu takımımız Şampiyonlar Ligi'nde yine direkt katılacak. Eğer on birinci sırayı alabilirsek yine direkt Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali olacak ve ancak orada da çeşitli kriterlerin olması gerekecek. Örneğin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Şampiyonlar Ligi'ne şampiyonu kendi liginde Şampiyonlar Ligi bileti alması da bu kriterleri öne çıkaracak. İlk on beş neden önemli? Türkiye geçtiğimiz sezon UEFA sıralamasında yirminci sırada bitirdi. Bu sebeple iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Süper Lig şampiyonu yirmi üç yirmi dört Şampiyonlar Ligi grup aşamasına katı-, katılabilmek için dört eleme turu oynayacak. UEFA Avrupa Ligi'nde takım gönderemeyeceğiz. Kupa Şampiyonlar, Kupa Şampiyonu, Lig ve ikinci ve üçüncüsü iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Konferans Ligi grupları için üçer eleme grubu oynayacak. Sezonun sonunda ilk on beşe girmemiz halinde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Şampiyonlar Ligi'ne iki, UEFA Avrupa Ligi'ne iki, Konferans Ligi'ne de bir takımla katılacağız. Şampiyon dört eleme oynayacak. Geçtiğimiz sezon UEFA sıralamasında yirminci sırada katılan Türkiye, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda şampiyonu gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'nin gruplarına katılabilmek için tam dört eleme turunu oynamak zorunda kalacak. Türkiye Kupası şampiyonu ligi ikincisi ve üçüncüsü ise iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplar için üç farklı eleme oynamak zorunda kalacak. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı ihmal etmeyelim.